Merhaba oyun severler. Souls-like türü her geçen gün oyun dünyasına daha fazla yer bulmaya devam ediyor. Her ne kadar bu seriyi başlatanlara ağız dolusu küfürler etsek de
Çok acemice.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
yeni çıkan Souls oyunlarını denemeden duramıyoruz. İnanılmaz bir albenisi var. İnsanın içindeki mücadele etme arzusunu sonuna kadar tetikliyor. Her ne kadar bu zamana kadar hiçbir Souls-like oyununu baştan sona oynayıp bitiremesek de denemekten yılmadık. Tekrar tekrar ölüp ölüp dirildik. Ta ki yeter ulan diyene kadar. Mortal Shell de bunlardan biri oldu. Yeni bir Souls-like oyunu olmasından dolayı kapalı betadan oynanabilir açık beta'ya geçmesini fırsat bilip daldık yine esrarengiz Souls-like dünyasına. Ama yine çok fazla derine inemeden usulca bıraktık kenara. Oynadığımız kadarıyla da kısa bir inceleme videosu çekelim bari başa oynamamış olalım dedik. Souls-like oyunlarının hikayesi her zaman karmaşık olmuştur. Eğer sizler de bizim gibi Souls-like dünyasına yabancıysanız hikayeyi anlamak ve kavramak çok güç gelecektir. Oyunun dünyasını anlayabilmek için internette birkaç araştırma yapınca şunları bulabildik. Falgrim olarak bilinen çürüyen zehirli bir dünyaya girebilmek için bir tür astral düzlem gibi görünen bir yeri terk eden bir insandan daha fazla ruha benzeyen, yüzü olmayan sessiz bir karakteri kontrol ediyoruz. Orada dünyanın kademeli olarak bozulması ve onu dolduran dini fanatikler hakkında tipik olarak ürkütücü, şifreli konuşmalar yapan çeşitli karakterlerle karşılaşıyoruz. Pratik olarak hemen hemen karşılaştığınız herkes bizi öldürmek istiyor ve beyaz ruha benzeyen formunuzda onlarla mücadele etmemiz çok zor olduğundan yeni bir kabuk edinmek zorundayız. Yabancısı olduğumuz bu dünyada hayatta kalabilmek için savaştığımız düşmanların bedenlerinde ya da kabuklarında yaşayabiliyoruz. Bu bedenlerin tüm özelliklerine sahip olabiliyoruz. Hem artılarına hem de eksilerine. Oyunun bilmemiz gereken ana olayı bu. Yani en azından biz o kadarını anlayabildik. Oyunun hikayesini bir kenara koyup oynanışa gelecek olursak klasik Souls-like oyunlarından çok fazla farkı yok. Oynanış temelleri neredeyse aynı diyebiliriz. Yapımcı firma da zaten bunu itiraf ediyor. Videonun sonunda yapımcı firmadan da bahsedeceğimiz için burada detaya girmiyoruz. Mortal Shell diğer Souls oyunlarına benzerlik gösterse de bazı noktalarda oynanış anlamında farklı mekaniklerle de sahip. Bunlardan en önemlisi de blok sisteminin kullanılması. Tüm Souls-like oyunlarındaki temel blok sistemi Mortal Shell'de bulunmuyor. Bunun yerine özel yeteneğimiz olan sertleşmeyi kullanıyoruz. Bu sertleşme vücudumuzda tek bir bölgede değil tüm bedenimizde gerçekleşiyor. Böylece düşmanların saldırısından etkilenmeden karşı atak yapabiliyoruz. Her ne kadar bu yeteneği kullanmak için bir bekleme süresi olsa da bekleme süresi dolana kadar düşmanlardan hasar yemeden dash yapıp saldırılardan kurtulabiliyorsunuz. İşte tam burada ciddi bir sorunla karşılaşıyoruz.
Souls oyunlarındaki derin dövüş mantalitesi yıkılıyor. Çünkü tüm düşmanlara karşı sertleşme özelliğini kullandığınız için dövüşler belli bir noktadan sonra taktiksellikten çıkıyor. 5 dakika boyunca bir düşmanla ya da boss'la aynı dövüş mantığı üzerine mücadele ederken buluyorsunuz kendinizi. Oyun yine zor tabii ki ama oyunların zorluğu değildir onu Souls yapan. Sıkı bir Souls-like oyuncusu değiliz. Onun için burada öyle büyük büyük konuşmaya gerek yok. Ama Mortal Shell'de o klasik Souls mücadelesi yok gibi. Ama yine de bu türe uzak oyuncuları çekmek için oynanabilir bir oyun olduğu da kesin. Atmosfer ve grafikler de haliyle Souls-like oyunlarından çok fazla benzerlik gösteriyor. Şu türe uzak olmamızın sebeplerinden biri de atmosferidir. Tamam, Souls oyunlarının olayı zaten atmosferi ama inanılmaz geriyor insanı. Karanlık ortamlar, gizemli delhizler, oyun mu oynuyoruz, ızdırap mı çekiyoruz belli değil. Ruhumuz daralıyor, nefes alamıyoruz belli bir süreden sonra. Tabii ki bir de sesler var, müzikler var. Atmosfer bir yandan, gelen iç karartan sesler bir yandan dayanılmaz bir hale geliyor. Tabii sınırlı kaynak kullanımını da söylemekte fayda var. Canım azaldı, ver oradan bir pot canım dolsun yapamıyorsunuz. Elinizdeki her şeyi dikkatli bir şekilde kullanmak zorundasınız. Velhasıl zor iş oynayabilenleri yine takdir ve tebrik etmeden geçmeyelim. Zira gerçekten kolay iş değil böyle oyunlar oynamak. Ayrıca aşırı bağımlı fanboyları olan Souls-like oyunlarının böylesine cesaret gerektirecek şekilde taklit etmek de büyük bir işti. Mortal Shell 2017 yılında 4 kişi tarafından kurulan Cold Symmetry'nin ilk oyunu olma özelliğinde sahip. Her ne kadar ilk oyunları desek de ekip içinde 3A dediğimiz oyunlar Call of Duty ve Ghost of Tsushima gibi oyunlarda görev yaptıklarını da hatırlatalım. Önceki tecrübeleriyle beraber 2 yıl gibi kısa bir sürede böyle bir oyun yapmayı başardılar. Hem de toplamda 15 kişilik bir ekiple. Yapımcı ekibin ortak bir açıklaması da Mortal Shell'i duyurmak hayatımızda yaşadığımız en heyecan verici ve korkunç deneyimlerden biri. Konu Souls ise korkunçluk en başta gelir zaten. Henüz beta sürümünde olmasından dolayı detaylı puanlama yapmak çok sağlıklı olmasa da en azından şu an için gördüklerimize göre puanlama yapmak gerekirse Mortal Shell derin bir hikayeye sahip gibi dursa da bunun sunumu ne kadar başarılıdır işte bu tartışılır. Hikayeyi anlamakta biz mi zorlandık yoksa onlar mı anlatmakta sorun yaşadı bilmiyoruz ama hikayeye 7 puan vermek durumunda kaldık. Oynanış olarak diğer Souls oyunlarına nazaran daha hantal yapıya sahip olması uzun oynanışlarda insanı fazlasıyla yoracak gibi. Oynanış 6.5 puan. Grafik kalitesi ortalama düzeyde olsa da atmosfer olarak Souls gerginliğini yaşayabiliyorsunuz 8 puan. Son olarak ses ve müzikler de atmosfere güzel bir gerginlik kattığı için 7.5 puan alarak Mortal Shell oyun makinesinden ortalama 7.3 puan aldı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.